Bakma öyle Esma. Bileyim niye öyle baktın. Bakma kalbi kırarım.
Neye takıldı ki peşime?
Keyfimden. Koca İstanbul. Yol bilmezsen, iz bilmezsen kaybolup gideceksin. Kime düşecek eziyeti? Gene bir
He.
Avukat bey merhaba. Teşekkürler. Ben davayı açmaya karar verdim. Evet düşündüm. Tamam. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Bitti şimdi yani, öyle mi?
Bitecek.
Selam. Seni arıyordum ben de. Şu iki yüz beşteki hastaya beraber bakalım mı?
Ya çok acelesi yoksa birkaç dakika sonra gitseniz olur mu? Kendi avukatını aradı. Karar vermişler.
Hadi bakalım.
Çıralık mıralık ama ağam. Yağ kimin kayı. Vallahi. Bir tane de siyah alsak mı acaba?
Maho! Maho! Şimdi size bir koyacağım, göreceğin gününü. Allah Allah. Bitti bütün derdimiz, arabaya geldi sıra.
Kazan mübarek olsun.
Bülent, baştan söyleyeyim dalga geçeceksen kırarım kalbini.
Yok, dalga geçersem adiyim.
Yeşim'den mi öğrendin?
Sinem. Evde üç beş parça süprüntün olduğunu söyledi.
Ne süprüntüsü ya?
Vallahi o söyledi. Kapıcıya mı vereyim, sana mı vereyim dedi bana.
Zahmet etmesin, ben uğrar alırım.
Senin gitmeni istemiyor.
Oğlum bari benim için iyi bir şeyler söyleseydin ya.
Ya inan var ya, gerçekten denedim. Ama aklıma bir şey gelmedi.
Yürü git!
Onu bunu bırak da. Yeşim'le nasıl geçti?
Anan Bülent.
Anacığım. İstanbul'da mı? Aa, ne zaman geldiniz?
Baktım öğlene uçak var, atladım geldim. Neyini bekleyeyim?
Ah be anacığım. Zahmet olmuş bir ton. Ben oğlanı alır eve geçerim, siz de oraya gelirsiniz. Hadi öpüyorum ellerinden.
Aa, inat etme sen. Sen de gelsin.
Sen git. Sen git de fazla geç kalma.
Hoş geldiniz.
Babaanne! Ah Memocan! Nereye kurban siyim? Yavrum, aslanım. Oh, oh, oh. Kuzum.
Anacığım. Hoş geldin ana.
Alim. Ah yavrum. Böyle günde mi kavuşacaktık kuzum?
Ne yapalım be anacığım? Böyle kısmetmiş. Hadi hoş geldin, buyur, geç. Sen de hoş gelmişsin Maho.
Hoş bulduk begim.
Son karşılaşmamızı hatırlıyorsan değil mi Maho?
Hatırlamaz mıyım begim? E, nikahına gelmiştim.
Ne nikah la? Gundi. Donuma kadar soymaya gelmiştin ya la. Ha? Gene soymasın değil Maho?
Vallahi onu ağam bilir. Ağa der ki Maho şerefsiz ol. Maho şerefsiz olur. Mecbur.
Ha valla mecbur. Sen en iyisi burada kal Maho.
Kızım, bir acı kahve biye.
Hemen efendim.
Hiç mi düzelmez değilsen ha? Hiç mi umut yok?
Dediğim gibi be anacığım. Tam düzeltiyorduk, düzelmek üzereydi. Oldu işte bir aksilik.
Ah oğlum, ah.
Mehmetcan. Oğlum hadi babaannenle bizi yalnız bırak, içeride oyna.
Tamam. Neneye kurban suyu. Oh. Oh yavrum. Hadi bakalım. Bir çuval inciri berbat etti. He mi?
Vallahi öyle oldu be anacığım.
Bizde ona eşeklik derler. Su katılmadık eşeklik. Ne olacak şimdi?
Ne olacak ana? Mecbur mahkemeye çıkacağız.
Gitsey, af dilesey, pişmanım desey, ha?
Dilemez olur muyum ana? Demediğimi bırakmadım. Ama işte olmadı mı olmuyor.
Çok mu kırdı gelinimi? Ha? Ne olacak şimdi bu yavrucuk? Ha?
O yandan için rahat olsun anacığım. Sinem de ben de Mehmetcan için ne gerekiyorsa yaparız. Ana be.
He.
Babam nasıl?
Domuz kimi? İnadım inat. İki kanat dolaşıyor duruyor.
Olsun. Bak adam buralara kadar gelmiş.
He, geldi ya, ben de şaşırdım. Ali oğlum,
Buyur anacığım.
bir şey isteyeceğim senden.
O ne biçim söz ana? Emret.
Kızım bakayım sen.
Buyurun efendim.
Bana bir kahve.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.